Evet arkadaşlar, ben Mustafa Yılmaz. Kanalıma hoş geldiniz. Ayrıca Yeşilyurt Mahalle Muhtarıyım. Mahallemde yapılan işleri, çiftçilik, hayvancılık, artık ne gerekiyorsa sizler için çekimler yapmaya çalışacağım. İnşallah beğenirsiniz. Abone olmayı unutmazsınız. Like atmayı da unutmazsanız sevinirim. Şu anda ne yapıyoruz? Şu anda kimyon için tohum yatağı hazırlıyoruz. İnşallah bereketli bir yıl olur. İnşallah. Bekliyoruz bakalım. Yağış yok. Allah'ım hayırlısını versin. Evet arkadaşlar. Şu anda kimyon tarlasında tohum yatağı hazırlama devam ediyor. Nasip olursa bir hafta sonra ekeceğiz kimyonlarımızı ama yağış yok. Şu anda traktörü kullanan da yeğenim. Şimdi biz kimyon yatağını hazırlıyoruz ama biraz çamur tarla şu anda. Ama yapacak bir şey yok. Altılgarlarımız. Evet arkadaşlar. Köyümüzün altındaki baraj. Burası köyümüz. Orman bölgemiz. Araziler. Ya, bizim bu bölge İç Anadolu bölgesi. Harbiden yani yağışı çok az alan bir bölge. Allah sonumuzu hayretsin, bilmiyorum. Emeklerimiz boşa gitmez inşallah.
Şimdi ben aşağı yukarı 50 dekar falan bir kimyon ekeceğim. Zaten 250-300 dekar bir ekinimiz var. 50 dekar kimyon ekeceğim. Kavun ekmeyi düşünüyorum. Nohut ekmeyi düşünüyorum. Vallahi bana tavsiyelerde de bulunursanız çok sevinirim. Nohut mu daha iyi olur, kimyon mu daha iyi olur? Ama kimyonu ekiyoruz. Kimyonu aşağı yukarı 4 senedir, 5 senedir ekiyoruz. Yeni bitki tavsiye edecek arkadaşlarımız varsa edebilirler. Yorumlarını her zaman açığım. Vallahi yardımcı olursanız sevinirim. Arkadaşlar, değerli arkadaşlarım. Ayrıca ben mahalle muhtarıyım. Yeşilyurt mahalle muhtarı. Ankara Şerefli Koçhisar Yeşilyurt mahalle muhtarıyım. Benim işim çiftçilik, hayvancılık. Bilmiyorum işte. İlçede bir yazıhanemiz var. Ufak tefek işlerle uğraşıyoruz. Çalışmalarımız devam ediyor yani bol şekilde. Vatandaşlarımız da tarlalara çıkmaya başladı, araziye. Tabi yağış yok. Normal. Maskeye dahi alışmışız yani. Düşünün, tarlada maske takıyoruz. Ne kadar alışkanlık olduysa. Evet arkadaşlar. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bizim burada orman bölgesi olduğu için bayağı domuz çok. Çok domuz var. Valla bu yüzden de nohut ekimini pek düşünmüyoruz. Nohutlara çok zarar veriyor. Artı nohut eski dönemlerde nohut ekilmiş. Ekili alanlarda ekin olsun, arpa olsun, buğday olsun. Geçen sene nohut tarlasıysa domuzlar orayı da bayağı bir talan ediyor. Valla bunun mücadelesi için gereken başvurularımız yapıldı. Avcı arkadaşlarımız geliyor. Denk geldiği zaman vuruyorlar tek tük. Ama bilmiyorum, domuz bayağı sıkıntı yaratmaya başladı. Şu son 5 sene içinde aşırı çoğaldılar. Yani geçenlerde bir bölgemizde ben yani 42-43 adet saydım. Domuzu saydım. Ama ne yapacağız bilmiyorum. Yani yağış yok, kuraklık, domuzun zayiatı bir yandan. Yani çiftçilik gerçekten çok zora gidiyor. Maliyetler yükseldi. Maliyetler epey yükseldi. Gübrenin tonu en ucuz gübrenin tonu 1700 TL. En pahalısı 4000 lira olmuş. Yapacak bilmiyorum. Ne yapacağız bilmiyorum. Evet. Hazırlıklarımız da devam ediyor bu arada. Yeğenim sağ olsun Ankara'da polisliğe hazırlanıyor. Böyle boş zamanlarında da gelir bana yardım eder sağ olsun yeğenim.
Bu şekilde uğraşıyoruz ya. Sizlerden gelen bir şeyler olursa yorumlarınızı beklerim, tavsiyelerinizi beklerim. Allah izin verirse. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. İlk video kolay değil. Kusurumuz varsa affola. Daha önce ufak tefek denemeler yaptım ama mahallem işlerimi, kendi işlerimi, yapılan işleri bundan sonra Allah nasip ederse video yapıp sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. İnşallah destek olursunuz. Ben de böyle bir mahalle muhtarıyım. Bu İç Anadolu bölgesinin en genç mahalle muhtarıydım geçen dönem. Şu anda bayağı yaşlandık yani. 40 yaşına geldik. Abilerim, ablalarım, kardeşlerim, tavsiyelerinizi, ne yapmam gerekiyorsa onları söylemenizi. Yani yorumlarınızı her zaman açığım. Elimden geldiği kadar da yorumlarınıza cevap vermeye çalışırım. Allah izin verirse. Böyle bir durum. Gördüğünüz gibi karşı mahalle, karşı köylerimiz, karşı arazilerimiz hep kırsal. Ağaç nadir. Sadece köy içlerinde ağaç var. Bir bizim köyümüzün Mahallesi. Büyükşehir'e bağlandığı için biz köy sıfatından çıktık. Mahalle statüsündeyiz. O yüzden şu anda en yeşil köy bizim arazi olarak da, orman olarak da meşe ağaçlarımız var. Barajımız var. Arazimiz, topraklarımız çok kuvvetli. Yani yağış şöyle normal de olsa burasına havza olarak Peçenek Havzası derler bizim bu araziye. Peçenek Havzası serin bir bölge olduğu için yağış az olsa da yani başka bölgelere bakarak iyi verim biraz alabiliyoruz yani. Çok şükür o yüzden. Ama tabii ki de yine de yağış istiyoruz yani, istemez miyiz? Kurban olduğum Allah'ım daraltmaz inşallah. Çiftçinin yüzüne bakar. Bu arada benim muhtarlık bu ikinci dönemim. Köylerimizde, mahallemizdeki yapılacak işleri elimizden geldiği kadar fazlasıyla atılıyoruz. Yapabildiğimizi yapabiliyoruz, yapıyoruz. Yani yol olsun, vatandaşlarımızın ihtiyacı olsun şu pandemi döneminde elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
İnşallah ileriki dönemlerimde, videolarımda sizlere onları da paylaşırım yapılan işlerle. Yeni cami yaptırdık mesela köyümüze. Şu anda yeni lojman çalışmamız var. Bitmek üzere daha doğrusu lojmanımız. Sağ olsun derneğimiz var. Dernek sayesinde güzel bir cami yaptırdık. Güzel bir lojman yaptırıyoruz. Belediyelerimizin destekleriyle, vatandaşlarımızın destekleriyle. Böyle bir çalışmalarımız var işte. Geçinip gidiyoruz. Doğrusu. Benim hakkımda öğrenmek istedikleriniz olursa yorum yazın. Cevaplarım. Çiftçilik hakkında paylaşmak istedikleriniz varsa her zaman açığım. Desteklerinizi beklerim. Destek olmaya çalışırım. İnşallah videomu beğenirsiniz. Abone olmayı unutmazsınız. Like'larınızı bekliyorum. Bu arada görüntü almak isterim ama yani kıştan çıktı siyah sığırcık deriz biz burada da. Bu ağacın sırtında yazık toprak karışıyor ya, içindeki böcekleri falan topluyorlar. Yani güzel bir şey ya. Herkes nasibini alıyor doğadan. Biz de doğadan alıyoruz nasibimizi. İnşallah bu şu anda kazaya çekiyoruz tarlamıza. Çamur biraz ama. Kazayandan sonra bir tırmık çekmeyi düşünüyoruz. Silindir, ondan sonra ekimi yapacağız. Allah nasip ederse bir hafta içinde ekmeyi düşünüyorum. Benim bu tarlam 30 dekar. Bir tarlam daha var. 20 dekar. Bunun ikisine kimyon ekeceğim. Geri kalan ufak parçalarım var işte 10 dekar, 5 dekar, 8 dekar. Onları da kavun, nohut. Bakalım. Bizim burada yeni bitki deneme çalışması hiç olmadı. Olmuyor da yani. Denemiyoruz. Neden? Neden olduğunu da söyleyeyim. Burada bu yeni çıkacak mahsuller. Mesela bazı arkadaşlarım diyor ki kinoa ek, kinoa bitkisi. Ya kinoa bitkisi ekelim, tamam. Güzel ama kinoa bitkisinin alıcısı olması lazım. Şimdi burada daha kimse de ekmedi burada. Alıcımız yok, tüccarlarımız yok bunu alacak.
Yani bunlar alımı olsa deneme aşamasına gireriz. Niye girmeyelim? Deneriz ya. Ekeriz de. Ama bu şekilde bitkiler olmaz. Benim mesela arkadaşlarım ekti. Çemen ektiler. Ne oldu? Kayseri'den adam geldi. Yani rica minnet geldi aldı adam. Onu da öldüm fiyatını aldı gitti. Yani bu şekilde oluyor. Alımı olsa ilçemizde ekeriz. Çeşitleri çoğaltmayı niye istemeyelim ki? İsteriz. Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz Peçenek Barajı. Ankara Şerefli Koçhisar ilçesi Yeşilyurt Mahallesi'nin altına denk gelir. Peçenek Barajı. Bizim burada Peçenek Barajı'nda şöyle söyleyeyim, sulu tarım yapamıyoruz. Yasak. Neden yasak? Bu baraj sulama suyu değil, içme suyu olduğundan dolayı yağışlar da tabii sıkıntılı. Yağış da yok. Çünkü bu gördüğünüz baraj bunun iki misliydi. Yağış olmadığı için küçüldü. Şu anda şu gördüğünüz alanda nereden baksan oradan bir 50-60 metre falan daha yukarıda. Sulama yapamıyoruz. Yasak. Üzerinden yani santrafişle olsun, motorlarla olsun sulama yasak. Alttaki ilçemizde işte Şerefli Koçhisar'da bu barajın altındaki köyler bir ara yararlandı 1-2 sene. Tabii aşırı kullandı, dengesiz kullanmalar oldu. Adam mesela pancar ekiyor. Pancar ekilen yere adam 3 saat 4 saat su vereceği yerde biraz da uygun geliyor ya. Adam 10 saat su bırakıyor pancarı hattına. Suyu bırakın tarlasından ta gidiyor yoldan çıkıyor. Yani çok su, aşırı sulamadan. Aşırı sulamada yapınca ne oldu? Peçenek Barajı kurumaya yüz tuttu. Çekilmeye başladı. O yüzden de şu anda yasakladılar. Üstten sulama da yasak. Alttan sulama da yasak. Yani bayağı yağıştan dolayı çok sıkıntıya girdi ilçemiz. İlçemizin de içme suyunu karşılıyor. Bu arada balıklarımız, güzel balık var. Mesela söyleyeyim ben sana. Arkadaşlar, sazan var. Kadife var. Yayın var. Ama bir de ayrıyeten bir de şey var. Kaçak avcılık var. Bu Hirfanlı Barajı olsun, oradaki kaçak balıkçılar. Başka memleketlerden gelen kaçak balıkçılar. Yani ben bir yere kadar yetişebiliyorum. Yani yakalattırıyoruz. Gereken müdahaleleri yapıyoruz jandarma nezdinde.
Ama baş gelemiyoruz. Tek kişi değil ki bu. 10-15 kişi kaçak avlanma yapıyor. Şu yani ufak baraj diyeyim ben size. Bu ufak barajda şöyle söyleyeyim, 2 kilometre uzunluğunda ağ çektiğimizi biliriz jandarma ekipleriyle. Adam attı kaçtı. Yakalayamadık. Ha, yakaladığımız oldu. 14-15 kişi de yakaladık jandarma ekipleriyle. Bizzat benim yönlendirmelerimle yakaladık. Benim yaptığım işi karşıda bizim, yani bizim mahallemizin karşısında nereden baksan sayayım size 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane, 8 tane mahalle var. Bu mahalle muhtarlarımız da biraz desteklese, müdahale etseler eminim azalacak. Bu kaçak avcılığın önüne geçilecek. Bu yüzden de ilgilenmiyorlar. Sadece bu çevrede benim, şöyle söyleyeyim, benim mahallem tarafında tek köyüm ben, baraj kenarında. Tek köy olduğum için tek muhtar ben ilgileniyorum. Yani devriyeler atıyorum, kaçak avcılara müdahale ediyorum jandarma nezdinde. Ama bunları başka muhtarlarımızdan da bekliyorum yani arkadaşlar. Destek verseler eminim yani bizim bu barajda bu şekilde sıkıntı çıkmayacak. Evet arkadaşlar. Şu anda yeğenim devam ediyor. Biraz sonra traktöre ben geçeceğim Allah nasip ederse. Nasip diyelim. Evet arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İlk video. Affınıza sığınarak bir video çektim. Kusurlarım varsa affola. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.